Merhaba dostlar, ben psikolog Barış Gürkaş. Kripto Psikoloji isimli programımızın bu bölümünde yatırım sırasında karar sürecimizi etkileyen düşünce hatalarımızdan bahsedeceğiz. Kaygı ve endişe bizler için zorlayıcı hisler. Özellikle de alım-satım kararlarımızda oldukça belirleyici olabiliyor. Endişe hali kontrolsüzce bedeni sarınca mantık devre dışı kalıyor genellikle. Sabırsızca ve düşünmeden davranışlar sergilemeye başlıyoruz, panikliyoruz. Örneğin birçok acemi trader'ın elindeki kripto para düşüşe geçtiğinde kaygılanıp, korkup panik satışı yapması gibi aslında. İnsanın servetinin gözlerinin önünde azalması yeterince kaygı verici zaten. Beden ve zihin de buna tepki veriyor doğal olarak. Fakat bu tepki sizi çoğu zaman kayıplardan korumuyor sandığınızın aksine. O an tehdit olarak algıladığınız fiyat düşüşleri karşısına kaçma, yani satış yapma eğiliminde oluyoruz genellikle. Çünkü pek çok yatırımcı alım satım işlemlerinde para kaybettikten sonra piyasa volatilitesinde daha çok korkmaya başlıyor. Düşen piyasada fırsatları yakalayacak cesareti kendinde bulamaz hale geliyor. Halbuki piyasada korku düzeyi yükseldiğinde en yüksek fırsatlar doğar ortada. Ama kişi de korktuğu için adım atamaz bu fırsatlara. Bana sorarsanız bu işi profesyonelce yapan bir tradersanız bu fiyat dalgalanmalarında en az piyasa kadar kendi bedensel ve zihinsel duyumsamalarınızın da farkında olmalısınız. Hakim olmalısınız onlara. Fiyat düşerken bir adım geri çekilip bedenin tetiklendiğini, nefesin hızlandığını, kalp atışı hızını fark etmelisiniz. Ve beden ile zihnin bu işin bir parçası olduğunu kabullenmelisiniz. O yüzden bazen ekran başından kalkmak ya da ara ara nefes egzersizi yapıp zihin ve bedeni hizalamak gerekiyor bu tarz işlemlerde. Çünkü ortada hayati bir tehlike olmadığını bedenine, beynine göstermen gerekiyor. Hiç nefes egzersizi yapacak zamanım yok diyorsan ekrana bakarken nefesinin bedenindeki akışına odaklanabilirsin. Mesela şu anda bile. Mesela beni izlerken nefesini en çok nerede hissediyorsun? Burnun, soluk burun ya da başka bir yer. Sadece birkaç saniye boyunca ben konuşurken sadece oraya odaklan. Nefesini hissetmenin zihnini nasıl yatıştırdığını fark etmelisin. Bu seni düşüncelerinde kaybolmak yerine şimdiye bedenine çapalayacak. Sadece nefesine odaklanmak bile ve böylece yatışmaya başlayacaksın. Şunu da bil ki herkes kaygılanır ve korkar. Bunlar çok insani duygular. Önemli olan o duygular süresince nasıl tepki verdiğimiz, nasıl davranışlar sergilediğimiz sonrasında. Kaldı ki korku bize atalarımızdan miras. İnsanlık tarihi boyunca korku sayesinde tehlikelerden korunmuşuz ve bugüne kadar gelmişiz aslında. Beynimizin bu yönünü de modern hayatta hala kullanıyoruz. Ancak bu yön bazen gerçek bir tehlike olduğunu düşünüp durumları olduğundan tehlikeli algılamamıza sebep oluyor. Böylece bir takım düşünce hataları yapıyoruz ve yanlış kararlar, alım satımlar yapıyoruz. Kaygı ve korkunun altında yatan düşünce hatalarını bilmeniz finansal kararlarınızda ustalaşmanızı sağlar.
İlk olarak hatalı falcılık düşünce hatasını konuşalım. Geleceğe dair kötü şeyler olacağına inanıyorsun bu düşünce hatasında. Olumsuz tahminlerde bulunuyor ve bunları gerçekmişçesine yaşıyorsun. Kesin piyasa büyük düşecek hissediyorum. Zaten herkes kripto para piyasasını konuşuyor. Zarar etmek an meselesi gibi geliyor bana. Bu düşünce hatasını yaptığında kendini nasıl hissediyorsun? Ve bu seni bazen yanıltıyor mu? Şöyle bir baktığında geçmişine göreceksin zaten. iki. Olumluyu göz ardı etme durumu. Uzun süredir kripto para dünyasında işlem yapıyorsun diyelim. Bazı kazançlar elde ettin ve geliştin. Ancak bu sefer bir düşüş anında kazandıklarını kaybettin. İşte bu anda bütün olumlu gelişmelerini tesadüf olarak görüp kendini başarısız olmakla suçlayabilirsin. Bu düşünce hatasında kişi iyi gelişmelerin tesadüf olduğunu, kendisiyle bir ilgisi olmadığını düşünür. Şu ana kadarki gelişmelerini görmezden gelir, tamamen olumsuza odaklanır. üç. Melimalı düşünce şekli. Çok kazanmalıyım, kaybedersem başarısızım demektir. Bu düşünce sana tanıdıksa melimalı düşünce hatasını yapıyor olabilirsin. Koyduğun bu ve benzeri keskin kurallara her zaman uyamazsın. Kimse uyamaz zaten. Hayatta kazanç olduğu kadar kayıp da vardır. Bu kayıplar sadece bizim yüzümüzden gerçekleşmiş olmak zorunda da değildir. Bu durumda kendine biraz şefkatli davranmayı öğrenmelisin. dört. Kişiselleştirme. Bu düşünce hatasında gerçekleşen durumları kendimizle kişiselleştiririz, özdeşleşiriz aslında. Mesela ben girdim ya, o yüzden düşüyor bu kripto paralar. Zaten ben ne zaman girsem, neye girsem düşerler şeklinde düşünceler size tanıdıksa bunu yapıyor olabilirsiniz. Bu düşüncenin gerçekçi versiyonuna odaklanmanı istiyorum şu anda. Piyasalarda çıkış olduğu kadar iniş olması da normal. Hatta sağlıklı olan da budur. Belki de bir süre sabrettiğinde inişin senden bağımsız gerçekleştiği gibi çıkışın da senden bağımsız gerçekleşeceğini göreceksin. beş. Felaketleştirme. Adından da anlaşılacağı üzere bu düşünce hatasında durumu olduğundan kötü algılıyorsun. Başına birçok felaket gelecek endişesiyle panikliyorsun. Aslında beynin olabilecek en kötü senaryoyu düşünüp seni korumaya çalışsa da bu noktada bu panik hali sana hatalar yaptırıyor. Ufak bir düzeltmede kesin batacağım, zaten bu işte iyi de değilim, elimi neye atsam kuruyor gibi düşüncelerin oldu mu hiç? Belki daha sonra biraz sabrettiğinde bunun sadece ufak bir düzeltme olduğunu gördün. Unutma ki tedbirli olduğun sürece panikleyecek bir durum yok. Sana tavsiyem bu saydığım düşünce hatalarını bir kenara not et ve ara ara bak. Bu sayede alsat kararlarında düşüncelerini izlemen kolaylaşacak. Bu düşünce hatalarını fark etmek zaman içinde daha rasyonel kararlar almanı sağlayabilir. Evet dostlar, gördüğünüz gibi yatırım psikolojisi hakkında çeşitli videolar hazırlıyoruz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.